Erdoğdu Gölköylüler Dernek Başkanım. Hemen sağ tarafımda Hasan Taş, Kıbrıslılar Platform Dernek Başkanı ve en baştaki sağ başta en baştaki abimiz de Hakkı Çam, değerli iş insanı. Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum ama müsaadenizle önce buradan Ferhat Başkanım'dan başlamak istiyorum. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler ederim. Bugün bizi ağırladığınız için, tüm Gölköylü ve Ordulu hemşerilerimize kavuşturduğunuz için, konuşmada aracılık yaptığınız için ben Konuşan Ordu TV'ye çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bugünkü Ordular Günü'nde organizasyonda çok emeği geçen Ordef yönetimini ve Gölköylü abimiz Necati Özdemir Başkanımızı tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Çok yoğun geçiyor, çok güzel geçiyor. Ve bütün hemşerilerimizin de katılmasını, burada bizimle iç içe olmasını istiyorum. Ve kendim Ordu Gölköylülerin İstanbul'daki en büyük ayağı olan Gölder'in dernek başkanıyım. 750 kişilik bir üyemiz var. Ciddi manada büyük hizmetler yapıyoruz. Bugün yine derneğimizde belediye başkanımız ve ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimizi ağırlayacağız. Bizi duyan, dinleyen tüm Gölköylü hemşehrilerimizi de derneğe bekliyoruz, toplantımıza, sohbete bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, bir başka başkanım, abi siz iş insanı olduğunuz için sizi en sona bırakıyorum. Başkanlar daha kıymetli oluyor biliyorsunuz. Evet, Hasan Başkanım, nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle doğduğumuz, büyüdüğümüz yeşilin, mavinin, morun, o renklerin bir arada olduğu güzel ordumuzun güzel günündeyiz. Tabii o havayı teneffüs ediyoruz, o sıcaklığı teneffüs ediyoruz. Yani Ordu'dan buraya geldi o. Çünkü Ordu'dan da gelen çok insanımız var. Eski dostlarla karşılaşıyoruz. Güzel bir atmosfer. Tüm Ordulular aslında buraya davet ediyorum, bekliyorum. Yılda bir kez de olsa bu sıcaklığı, bu atmosferi burada yaşamak çok güzel, çok güzel bir duygu. Gidemesek de Ordu'ya, burada birebir o heyecanı yaşıyor, hissediyoruz yani. Sizlere de teşekkür ediyorum. Güzel emekler veriyorsunuz, tanıtıyorsunuz sosyal platformlarda, YouTube'da.
Evet, tüm dijital mecralardayız.
Tebrik ediyorum dijital ortamlarda. Çok güzel. Ben de takip edeceğim sizi bundan sonra.
Evet, bekleriz. İnşallah yılbaşından sonra daha farklı projelerimiz var.
İnşallah, inşallah.
Biz de kendi kanalımız adına daha farklı dijital platformda olmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Başarılar diliyorum. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım çok biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, şimdi de mikrofonlarımı yani bir yer değiştirebilir miyiz başkanım? Kusura bakmayın. Evet, Hakkı Çam, iş insanı. Hoş geldiniz diyorum.
Siz de hoş geldiniz öncelikle. Ben de Konuşan Ordu YouTube kanalını sizi tebrik ediyorum. Bizi bu yayına davet ettiğiniz için. Ben de bir Ordu Gölköylüyüm. Seviyoruz, ordumuzu seviyoruz. Çıkın çıkın gelin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun. Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Başkanım sağ olun. Sağ olun. Evet, canlı yayınlarımız yine aralıklarla devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir müsaade daha istiyoruz. Ama şu an yayın arkasında beni duyan olmadığı için yayını sonlandıramıyoruz galiba. Alaaddin, sonlandıracak mıyız yayını? Tamam, sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.